Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde fen alan eğitiminde mikroskop ve gözlenebilme ile ilgili bir konuyu konuşacağız. Bu konu fen alan eğitiminin bir parçasıdır ve ÖABT'de 3 ya da 4 kez, 3 defa direkt olarak, bir keresinde de dolaylı olarak soru olarak karşımıza geldi. Peki neyi bilmemizi istiyorlar? Fen öğretmeni olarak, kimya öğretmeni olarak, fizik öğretmeni olarak, biyoloji öğretmeni olarak şunu bilmemizi istiyorlar. Göz neyi görebilir? Işık mikroskobu neyi görebilir? Elektron mikroskobu neyi görebilir? Tabii öğrencilerimize de bunu yansıtmamızı istiyorlar. Bazı sorularla başlayalım. Birinci sorumuz şu. Mikroskoplar görme sınırımızı nasıl ve nereye kadar arttırır? Bu önemli bir problemdir. Bazı öğrenciler mikroskoplarla her şeyin görülebildiğini zannederler. Mesela burada 3 katmana ayıralım. Birinci katmanımız çıplak gözle görmedir. İkinci katmanımız ışık mikroskobuyla görmektir. Işık mikroskobu dediğimiz hepimizin evinde bulunabilecek ya da laboratuvarda bulunabilecek şey. En alt katman ve en ince gösteren de elektron mikroskobudur. Elektron mikroskobu 1950'ler civarında geliştirilmeye başlanan, aslında siyah beyaz olan ama son 2-3 yıldır renklisi de geliştirilebilen, son 2-3 yılda geliştirildi. Çok modern bir cihaz. Elektron mikroskobu öyle her laboratuvarda olacak bir şey değildir. Büyük, hatta eskiden benim gördüğüm bayağı eski kaldı. Şimdi teknolojisi değişmiştir. Büyük bir oda cidarında falandı, büyüktü. Şimdi küçülmüş olabilir. Peki bu üç katman çıplak göz, ışık mikroskobu ve elektron mikroskobu hangi sınırlarda görüyor? Şimdi çıplak gözün sınırını biliyoruz. En fazla neyi görürüz? Bir mandalinanın dokusunu görebiliriz. Ama çıplak gözle bütün hücreler, moleküller görülemez mi? Ne görülür? Burası önemlidir. Mesela çoğu hücre görülemez. Ama hangi hücre görülür? Görülebilen hücre var mıdır? Bunu bilmek lazım. Mesela yumurta bir hücredir. Baya baya tavuk yumurtası, o yediğimiz tavuk yumurtası bir hücre yapısıdır. Hücredir. Tek bir hücrenin büyümüş halidir. Ve gözle görülebilen hücreler de vardır. Yine zigot ya da kadın üreme hücresi gözle görülebilecek büyüklüktedir. Bu tür gözle görülebilen istisnai hücreler de vardır. Gelelim molekül ve atoma. Molekül ve atom çıplak gözle görülemez. Işık mikroskobuyla görülemez. Elektron mikroskobuyla görülebilir mi? Oraya geleceğiz. Atom elektron mikroskobuyla gözle kesin görülemiyor. Işık mikroskobuyla kesin görülemiyor. Elektron mikroskobuyla ise ince detayları görülebilecek bir yapıda değil, moleküler tabakalaşması ancak görülebiliyor. Moleküler ayrıntıları orada da görülemez diye bilmek lazım. Bu şuraya dayanıyor. Heisenberg'in belirsizliğinde ve son yüzyılda yapılan çalışmalarda elektron mikroskopunun fırlattığı elektron ve saçılım dizgesi aslında oradaki elektron dizilimini bozduğu için biz hem yerini hem zamanını gözlemleyemeyiz diye bir bakış açısı vardır. Heisenberg'e dayalı. Peki gelelim teleskoplara. Teleskoplarla nereye kadar görebiliriz? Teleskopların da görme sınırı var. Mesela şu anda deniyor ki işte Hubble teleskobuyla evrenin genişlediği falan tespit edilmiş. Ama bu görerek değildir. Evrenin sınırını göremiyoruz. Göremediğimiz yerleri var. Belki de çoğunu göremiyoruz. Peki nasıl evrenin genişlediğini söylüyorlar? Göremediğimiz bir yer hakkında nasıl böyle bir hüküm veriyoruz? Burada ışık dalgalarının kayması, kırmızıya kayma denen bir olay vardır. Buradan matematik ve teorik bir bilgiyle böyle olması gerekiyor diye bir sonuç çıkartılıyor. Peki teleskoplar ne zaman geliştirilmiştir diye baktığımızda teleskoplar 1500-1600 yılları civarında geliştirilmiştir. Mesela bu konuda teleskopla ilgili bilim tarihinde şunu bilmek lazım. Leeuwenhoek'u bilmek lazım. Yine Galileo'nun kendi yaptığı söylenilir bir teleskopla Ay'a baktığı ve Ay'ın mükemmel, pürüzsüz bir yapı olmadığı, işte üzerinde lekeler olduğu, bugün o lekelerin başka şeyler olduğunu, dağlar olduğunu falan, girintiler, çıkıntılar olduğunu biliyoruz. Üçüncü bir soru, ışık mikroskobu ile neler gözlenebilir? Işık mikroskobu ile dokular gözlenebilir. Bakteriyel yapılar gözlenebilir. Çoğu bakteri gözlenebilir. Ama ışık mikroskobuyla virüs gözlenemez. Bunu bilmek lazım. Peki elektron mikroskobu ile neler gözlenebilir? Biraz önce ışık mikroskobu ile gözlenemez dediğimiz virüs ancak ve ancak elektron mikroskobu ile gözlenebiliyor. Bir başka soru, çıplak gözle gözlenebilen hücreler var mıdır? Bunu biraz önce cevaplamıştık. Yumurta hücresi gibi gözlenebilenler vardır. Hepsi değildir ama istisnai olanlar vardır. Molekül veya atom ışık veya elektron mikroskobu ile gözlenebilir mi? Tekrar söyleyelim. Molekül veya atom hem ışık mikroskobuyla hem de elektron mikroskobuyla gözlenemiyor. Belki çok kaba yapıları olabilir. Elektronlar elektron mikroskobu ile gözlenebildi mi? Hayır, bunu da biraz önce anlatmıştık. Teleskoplar ile evrenin sonunu göremiyorsak genişlediğini nasıl biliriz? Nesnel, olgusal veriyle değil, akıl, mantık ve matematikle bilebiliyoruz. En azından hipotez olarak geliştiriyoruz. Hubble teleskobu ile ışık tayfının kırmızıya kayması ne tür bir ispattır? Bu da bir soru olarak gelebilir mesela. Bu doğrudan bir ispat değildir. Bu düşünce deneyiyle, matematikle bir ispattır. Bir başka soru, olgusal ispat nedir? Mantıksal ispat nedir? Mesela bizim Çıplak gözle veya mikroskop altında inceleyerek olgu olarak aldığımız şeyler. Mesela metaller ısıtılınca genleşir bilgisi olgusal bir ispattır. Ama biraz önce söylediğimiz ışık tayfının kırmızıya kaymasından dolayı evrenin genişlediğini düşünmemiz ise mantıksal ispattır. Evet, şimdi buradaki görselimizde de elektron mikroskobu ile çekilmiş yapıları görüyoruz. Bu yapılarda dikkat ederseniz bakın ince detaylarına giriyor. Atom görülemiyor, molekül görülemiyor dedim. Ama molekülün katmanlaşmış oluşturduğu tabakalar görülebilir ancak. Ama bizim kimya kitaplarında, işte fen kitaplarında ortaya bir tane yuvarlak çiziyoruz, çekirdek diyoruz, etrafında uçuşan elektronlar falan. Tabii öyle bir şey görülemiyor. O mümkün değil. Hiç kimse bunu görmemiştir. Bunun için zaten atom teorisi diyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar bugün bu dersimizde konuştuğumuz şey aslında gözlenebilirlikti. 3 katmandan bahsettik. Çıplak göz, ışık mikroskobu ve elektron mikroskobu. En azından bugünkü teknoloji bize bu üç katmana izin veriyor. Bunlar mikro düzeyde azalmalardır. Makro düzeyde baktığımızda da teleskop, işte daha gelişmiş teleskoplarla makro evreni gözlemleyebiliyoruz. Şimdi burada alan eğitiminde öğrencilerimizin, çocukların, sizlerin de öğrencilerinin, çocukların bu ışık mikroskobu, elektron mikroskobu katmanlarının ve bilimin neyi gözlemleyerek yapabildiği, neyi ise gözlem sınırının dışında olup matematiksel ispat ya da mantıksal ispatla ilerlediğini bilmesi ana eksendir. Bu temanın bağlandığı düğüm noktası da burasıdır aslında. Bugünkü dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.